Herkese merhabalar.
Merhaba, bugün biraz ekonomi konuşacağız. Şimdi on bir Mayıs'ta alışveriş merkezleri açılıyor. Belki bunu bu videoyu izlediğinizde açılmış olacak. Peki ekonomi de açılıyor mu? Biraz bunu konuşmak istiyoruz. Önce ne diyorsun alışveriş merkezlerinin açılmasına Hakan?
Buse'cim şimdi hayatın bir şekilde normale dönmesi lazım.
Hı hı.
Ee, burada e, gerçekten e, hayatımız e, bu virüs e, pandemisi yüzünden durdu. E, talep e, durdu ama bunun durmasının sebebi hepimizin evlerimizde e, kalmak zorunda olmamız. Gerçi Türkiye burada e, bir Fransa'ya, e, bir Almanya'ya göre e, daha esnek hareket etti e, ve e, elzem birçok e, sektör devam etti çalışmaya.
Tam anlamıyla durmadı, evet.
Dolayısıyla sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere e, işlerinin başında olan, e, fabrikalarındaki işlerin başında olan, üretimde olan bütün e, işçi kardeşlerimize de selamlarımızı ve hürmetlerimizi gönderiyoruz. Gerçekten bu dönem içerisinde e, büyük bir fark yarattılar. Ancak şimdi e, burada artık e, A V M'lerin, işte berberlerin e, açılmasından spor müsabakaları başlıyor biliyorsun.
Evet.
Bunları ben açıkçası aklım almıyor. Niye almıyor? Şimdi daha çok yeni ve hala her akşam e, Sağlık Bakanımız çıkıyor ve e, bir şekilde değil mi kaç test yapıldı, kaç vakamız var, kaç vefatımız var bunu açıklıyor. Ben e, on bir Mayıs'ın çok erken olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bilim kurulu üyelerine de bu sorular yöneltiliyor ve bilim kurulu üyeleri de haklı olarak diyor ki bunu belirleyen, açılmasını da öneren bilim kurulu üyeleri değil ya da bilim kurulu değil.
Evet.
Mesela talep alışveriş merkezlerinden geldi deniliyor.
Evet. Kira almak istiyorlar bu sene.
Yani dolayısıyla evet.
Yatırımları var. Bir şekilde e, para e, dönüşünü sağlamak için, kira almak için e, evet aç, açma, açmalarını istiyorlar.
Ama haksız da değiller çünkü sonuçta değil mi? Yani biraz hani günah keçisi de yapmamak lazım. Bunu söylediğin zaman çünkü biraz e, yüklenmiş de oluyoruz ama e, zor bir dönem. E, çarklar işlemediği sürece o insanların da para kazanması çok zor. Yani bu birbirine bağlı. Bu anlamda sübvansiyonlar tabii çok önemli ama orada da ne kadar güçlüyüz? Yani ne kadarını destekleyebiliyoruz? Ona bir bakmak lazım.
Valla e, Buse'cim şimdi A V M'yi açınca e, bu ekonominin çarkları dönmeyecek.
Çünkü paraya ihtiyaç var, öyle gözüküyor.
Oraya e, müşteriler, tüketiciler gittiği zaman verecek değil mi?
Hı hı.
O da nasıl olur? Bir, bu virüsle ilgili olarak aşı veya tedavi adına kesin sonuç alındığı zaman olur. Şu anda o yok.
Hı hı.
İki, bunun ekonomik yıkımı var. Yani ya işini kaybetmiş e, vatandaş ya da e, gelirinin önemli bölümünü kaybetmiş. Dolayısıyla bu vatandaşın yapacağı şey, en son şey e, A V M'ye gidip üstüne başına e, bir şeyler almak olacaktır.
Doğru.
Dolayısıyla eğer cebinde parası varsa da bunu ne yapacaktır? Biriktirecektir. Dolayısıyla bu koşullar altında yani hem sağlık olarak hem de tüketici psikolojisi ve güven açısından gerçekten bunun açık olduğunu, bir, bir erken olduğunu söylüyorum ama hayata normalleştirmek adına da burada bir başlangıç yapılıyor. Ama seninle benim de biliyorsun sosyal medyada yaptığımız bütün anketlerde yani yüzde her üç kişiden iki kişisi neredeyse bir davranışında bir değişiklik olmayacağını söylüyor.
O ayrı ama işte şirketlerin de ayakta durmaları lazım. Şimdi projeksiyonlarda hem uluslararası kurum ve kuruluşların hem de ülkeler bazında yapılan Projeksiyonlarda ne var? İşte ciddi bir işsizlik oranıyla karşı karşıya kalacağız ve şirket iflasları, değil mi?
Evet. Evet.
İşte bunun önüne geçmek için de güçlü bir yapı gerekiyor. E, sübvanse gerekiyor. Şimdi baktığımızda mesela yıl sonuna kadar aslında beklentiler olumsuz. Şimdi Haziran'a kadar eğer bu, bu iş tamamlanırsa bir nebze iki bin yirmiyi yakalarız diyorduk ama ben mesela iki bin yirminin artık tamamıyla e, geride bırakıldığını düşünüyorum. Hatta iki bin yirmi birde. Yani o kadar karamsarlaştım açıkçası. Sen ne dersin?
Buse'cim şimdi Türkiye'ye gelmeden dünyaya baktığın zaman mesela Amerika ve Avrupa Birliği olarak iki bin on dokuz düzeyine iki bin yirmi birin öncesinde gelmenin mümkün olmadığını zaten söylüyorlar.
Evet. Evet.
İlave olarak da şimdi bunu tıbbi olarak da bakalım. E, konuştuğumuz, e, ilaç şirketlerinin, e, genel müdürlerinden aldığımız bilgi. Öncelikle aşı tarafında, e, yıllık yedi yüz elli milyon dozluk bir kapasite var dünyada.
Hı hı.
E, bu, bu virüs, e, için bir aşı bulunduğunda, e, iki defa olması gerekiyor birinin. Dolayısıyla on iki milyar dozluk aşıya ihtiyaç var. Yani normal koşullarda on altı yıl sürer ya da birilerinin milyarca dolar harcayıp bunu yapması lazım. Şimdi bu bir. Demek ki yıllara bakıyoruz.
Evet.
İkincisi, tedavi daha erken gelecek muhtemelen.
Hı hı.
Ama orada da şöyle bir şey var. Yani dışarı çıktığınızda sürü bağışıklığını veya bu işten hasta olup ondan sonra hastanede yatmanızı ama bir ölmemenizi veya çok düşük bir olasılıkla ya da, e, bir hafta on beş gün yatmak yerine üç dört günde çıkmayı garanti ediyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bu psikoloji aşı olmadan ben değişeceğini zannetmiyorum. O yüzden yani hani
Hı hı. Aşı bir rahatlama getirecek ama o da uzun yıllar sürecek.
kesinlikle ölecek. O yüzden yıllardan bahsediliyor.
Ama güzel tarafı sağlık sisteminin çökmemiş olması Türkiye açısından. Bazı ülkeler tabii bunu maalesef yapamadılar.
Kesinlikle.
Şu anda mesela baktığında o en son biraz yukarı yönlü harekette kımıldama olmuştu ama e, toparlanma var. Yani en azından sağlık sisteminde işte yoğun bakımlarının hemen hemen yarı fonksiyonla e, dolu şekilde çalışmış olması bir e, en azından güven verdi, değil mi?
Kesinlikle. Yani bizim en büyük şansımız, e, bu pandemi, e, hastaneleri, e, ve, e, yine medikal işte tomografisinden, e, entübe cihazlarına kadar, e, gerçekten altyapımızın, e, çok, e, iyi olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
E, bu da, e, gerçekten, e, hükümetin, e, sağlık politikalarını, e, son yirmi yıl içerisindeki bir sonucu. E, burada, e, genç nüfusumuzun olması da büyük bir avantaj.
Evet, büyük bir avantajdı.
E, burada, e, gerçekten bu, e, tam anlamıyla, e, Türkiye için, e, bir, e, avantaj oldu. E, ancak o avantajı genç işsizliğin, e, bu, e, Covid sonrası yıkımla, e, çok daha yüksek, e, hanelere çıkmasıyla bir dezavantaja da dönüştürebiliriz.
Tabii.
O yüzden işsizlik tarafı çok kritik.
İşte o, o yüzden ekonomik tarafta ne yapılacağı önem taşıyor, değil mi?
Evet.
Yani e, ve bunun için bizim ne kadar marjımız var? E, altyapımız neyi kaldırabilecek? E, mesela dış finansman ihtiyacı. Yani hem ihracat, dış borçluluk, bir taraftan işte nereden para bulacağız?
Bakalım, rakamlara bakalım.
Şimdi bununla ilgili çok çeşitli e, biliyorsun e, görüşler var.
Ee, önce ihracatla başlayalım. Çünkü e, yani kalem kalem gidersek hem e, girişler hem de e, giderler, değil mi?
Evet.
Yani para nereden geliyor? En önemli kalemimiz ihracat ve turizmdi.
Evet.
Turizmi bu yıl kapatmışız gibi görünüyor.
otuz beş milyar dolarlık bir kayıpla e, kapattık.
Evet, bir kayıp var.
Sadece Türkiye değil, bütün dünyada bu şekilde bunun e, durduğunu biliyoruz.
Bütün dünyada, evet. Evet, ihracat tarafımıza baktığımızda işte Nisan iki bin yirmi verileri var. yüzde kırk bir nokta otuz sekizlik bir düşüş var ihracat tarafında. İthalatta yüzde yirmi sekiz nokta otuz bir. Hani ithalatın azalması bizim dış ticaret dengemiz açısından olumlu ama e, sonuçta ihracattaki daralma hem döviz tarafında e, girdi açısından da biliyorsunuz işte döviz kuru üzerinde de bir rahatlama sağlıyordu. E, orada da bir e, rahatsızlığa neden oluyor. E, ve tabii ki e, ihracat pazarımız Avrupa. E, orada da pandeminin, bu salgının etkisi zaten çok yüksekti. İhracata da yansımış görünüyor. Mesela Fransa'ya ihracatımız yüzde altmış altı daralmış, İspanya'ya yüzde elli dokuz, İngiltere'ye yüzde elli yedi nokta yedi, İtalya'ya yüzde elli bir, Belçika'ya da yüzde kırk sekiz nokta sekiz, Almanya, hani hep en önemli göbek bağımızın olduğu otomotiv sektörü için de çok önemli bir alan.
Çok çok büyük rakamlar. Evet.
Orada da yüzde yirmi beş bir gerileme var.
Şimdi burada e, bu ülkelerin bazıları daha hızlı toparlanacak. Örneğin Almanya'da otomotiv sektöründen e, e, takip ediyoruz.
Almanya.
E, burada bir, bir toparlanma e, başladı. Dolayısıyla e, Amerikan şirketlerinin yine Avrupa'da e, iş yapanlarından da e, biliyoruz.
Hı hı.
E, burada e, tabii e, Avrupa'daki toparlanma e, ne kadar hızlı olacak? Yani oradaki rakamlara baktığımızda yine Avrupa'da da bir resesyon iki bin yirmide e, bekleniyor.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin hangi e, kategorilerde e, artan e, dövizle birlikte daha rekabetçi hale e, gelebilecek olan e, ürünleri var ve bunlar e, ön plana çıkabilecek mi? Bu önemli ama bütün bunlara rağmen bir de Covid e, döneminde fiziksel olarak da ihracat, ithalat da yavaşladı biliyorsun.
Evet, evet.
Yani bu tıbbi olarak da bir kriz yaşanıyor ve bunun en önemli şeylerden bir tanesi limanlarda ve gümrüklerde oluyor bu sefer.
Doğru, doğru.
Daha yavaş bir dönem olacak. Toparlanma hızlı olsa bile gerçekten süreçlerin veya burada ülkelerin vereceği kararlarla bağlıyız.
Doğru. Orada, e, yani, e, oradaki toparlanma, özellikle Avrupa tarafındaki toparlanma bizim de aslında ekonomideki toparlanmadaki boyutu, e, evet etkileyecek ama görünen o ki bu tabloya göre çok da kolay değil.
Maalesef. Maalesef.
Evet, Avrupa Merkez Bankası da, e, elini taşın altına koydu ama, e, yeterli olacak mı? Şimdi buradan ihracat tarafından hemen, e, istersen hani dış finansman kısmına geçelim ama ondan öncesinde mesela, e, bu borçluluk konusu. Yani bir taraftan da ödemeler de var, dış borç ödemeleri.
Evet.
Ya rakamlar böyle çok uçuşuyor havalarda. O yüzden hani çok teknik detaya girmek istemiyorum ama sonuçta mesela iki bin on sekizden bu yana baktığımızda çok büyük değişim olduğunu düşünmüyorum. Ee, en borçlu olduğumuz ülkeler yine Avrupa ülkeleri aslında.
Bunlar ama özel sektör borcundan bahsediyoruz değil mi?
Özel sektör borcu. Zaten biliyorsun borç yok ama zaten bizim bu Covid on dokuz öncesinde de hani borçluluk sorunumuzun altında yatan sebep özel sektörün borçluluğuydu.
Yani kamu, kamuda biliyorsun, evet, böyle bir sorunumuz yok. Evet. Yine özel sektör.
Yani bunu da tekrar söyleyeyim. Yani o sorun yine önümüzde.
E, ama tabii farklı bir Avrupa var karşımızda ve farklı bir Türkiye var. Yani oradaki e, projeksiyonu nasıl görüyorsun? Çünkü buradaki borçluluk oranı da bizi aslında bir anlamda çıkışa yönlendiriyor.
Şimdi burada e, tabii iki üç tane faktör var. Bir tanesi e, bu borçların hangi Avrupa'da hangi bankalara e, olduğu.
Olduğu değil mi?
O bilgiyi istersen paylaşalım.
Yani ülkeler ülkeler bazında baktığında mesela en başta e, İngiltere, Almanya, e, üçüncü sırada Amerika var. Sonra Hollanda, Bahreyn e, böyle geçiyor. Yani ilk sırada Alma, şey, evet Almanya ve Avrupa ülkeleri.
Almanya var. Şimdi e, bu nedenle e, Avrupa'da e, Türkiye ile olan yatırım, ihracat ve gümrük birliğinden dolayı e, Türkiye'de bu o, ekonomik yıkımın e, tahribatının kalıcı olmasını istemez.
Hı hı.
Bu nedenle e, bir şekilde e, yardım etmek e, zorunda. Çünkü Türkiye'deki olası bir e, banka e, krizi e, ve bu sendikasyon kredilerinin döndürülememesi kesinlikle domino etkisi yaratabilir e, Avrupa'da.
Evet.
E, burada tabii bir başka e, faktör de e, Türkiye'de e, bu o, sektörlerde e, gerçekten yani şimdi bir e, özel sektör firması niye borcunu ödeyemez? İşte ihracat durmuş, değil mi?
Hı hı.
E, hala e, işte maaş ödemeye devam ediyor.
Evet.
E, bir şekilde giderleri var. Yani bu bu arada bir can suyu, yani burada bir e, köprü e, kredisi veya desteği adında e, Ankara'nın e, bence e, daha atması gereken adımlar olabileceğini düşünüyorum. Yani bu iş yerleri özellikle küçük ve orta e, ölçekli e, şirketlerin devam etmesi iflas etmeden çok çok önemli.
Yani o parasal anlamda desteklenmesi lazım ya da borçların ötelenmesi lazım diyorsun.
Desteklenmesi gerekiyor. Desteklenmesi gerekiyor. Ama bu iş yani özellikle büyük yatırımları da e, koyduğunuz zaman Avrupa e, tarafına bir e, domino etkisi yaratmasına e, her iki taraf da izin vermeyecektir.
Yani bir şekilde orta yol bulacak. Yani orada ben de şu soruyu soracağım o zaman. Çünkü mesela şimdi hani parayı nereden bulacağız? Ee, Onunla ilgili de çeşitli senaryolar var. Bir I M F tarafı konuşuluyor biliyorsun. İşte Fed'de swap yoluyla ki o da kapı kapanmış gibi görünüyor. Çünkü kriterler var. Ee, Bizdeki Amerikan tahvili e, oldukça düşük. O zaten bizim ihtiyacımızı çok karşılamıyor. Bir de rezerv konumuz var nihayetinde. E, Rezervleri de düşürmek, düşürmek istemiyoruz. E, mesela Avrupa'dan bir para gelebilir mi bu anlamda sence?
Şimdi ben e, burada e, Avrupa'dan önce Amerika'dan e, yani Fed'le bir anlaşma olacağını ben de düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Artık o kapı tamamıyla kapanmış görünüyor.
E, bu e, kapanmış durumda.
Yani Fed'den de çünkü çok yanaşılmıyor.
E, çünkü burada e, Fed e, her ne kadar Trump baskı yapıyorsa yapsın e, siyasi bir e, karar vermeyecektir.
Hı hı.
Ve e, burada Fed'in e, bu swap anlaşmalarını yaptığı ülkeler Brezilya, Güney Kore gibi ya jeopolitik olarak ya da içinde bulundukları ticaret koridoru içerisinde büyük ehemmiyeti olan ülkeler.
Tabii.
Dolayısıyla Türkiye burada e, ilk ona bile girmiyor. E, dolayısıyla ve, ve bir de o var tabii ki orada savun.
Ya, ellerinde güçlü Amerikan tahvilleri de var bu ülkelerin yani değil mi? Evet.
Dolayısıyla onu kenarıya koyalım. Şimdi e, diğer tarafta neresi olabilir? Yani Avrupa'dan, Avrupa Merkez Bankalarının birinden E, veya e, işte neresi olabilir? E, e, Japonya olabilir veya neresi olabilir? E, Çin olabilir.
Brezilya.
Brezilya evet ilginç.
Yani Çi- evet Çin'le zaten swap anlaşmamız var. Ee, e, tam olarak ne kadardı ona bakmak lazım.
Ne kadar onların ka- şeyleri, kapasiteleri Buse?
Ee, çok, çok fazla değil.
Ama yani üç beş milyar dolardan fazla olmadığını hatırlıyorum.
Katar'la var beş milyar. Sanıyorum İ M şeyle de e, bir nokta üç falan da diye hatırlıyorum.
Tamam. Şimdi Türkiye ekonomisinin ihtiyaçlarına baktığımız zaman iki üç milyarla e, bu değirmen dönmez. Dolayısıyla hani ortada deniyor işte swap anlaşması yapacağız.
Doğru. Hı hı.
E, bu ne olursa olsun yani aynı anda yirmi ülkeyle yaparsanız belki bir anlamı var. Ama burada bir iki üç tane yapıldığımızda bu da yeterli olmayacaktır.
Ha, bir nokta yedi aklımda kalmış.
bir nokta yedi.
bir nokta yedi milyar dolar, evet.
Do- Dolayısıyla ama burada konuştuğumuz şey nedir? Türkiye'deki sendikasyon kredilerinin e, ne kadarının yenileneceği, yani yüzde yüzle mi yenilenecek, ne kadarla yenilenecek?
Şimdi bugüne kadar baktığımızda e, hani biliyorsun bu e, ciddi hani konuydu. E, yüzde yetmiş yüzde seksen bir borç çevirme oranı var değil mi? Yani bir her halükarda o, o şey talep sendikasyon kredilerinde de çok rahat buldu Türkiye.
Bu, evet.
Yani kriz döneminde bile, yani bu ikinci herhalde e, durgunluk konusunu konuştuğumuz konu, durum. E, ama şimdi tabii daha ağır bir tabloyla karşı karşıyayız, öyle gözüküyor. E, o yüzden hani şimdi çok önemli. Bu oran ne kadar olacak, ne kadarı karşılanacak?
Burada tabii ne kadar karşılanacak, bir de hangi maliyetle karşılanacak?
Hangi maliyette karşılanacak? Evet.
E, ikisi de önemli. E, dolayısıyla ben yine e, Türkiye'deki yani büyük şirketlerin e, ve büyük bankaların e, bu sendikasyonda yüzde yetmiş seksenin daha da üzerine çıkacaklarını düşünüyorum.
Hmm.
E, çünkü bu e, e, tür e, şirket e, ve kurumların, bankaların e, biliyorsun e, reytinglerine baktığın zaman e, oldukça yüksek. Yani evet Türkiye'deler ama e, bireysel e, reytingleri e, çok yüksek olan kurumlar var.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu ortamda da aslında e, para bolluğu içerisindeyiz e, ve bence bu sendikasyonları yenilebilecekler. Ama tabii ki çok daha pahalı olacak. E, burada aslında şuraya geliyor Buse.
Evet, fiyatı yüksek olacak.
Yani bir de iyi haber olarak petrol fiyatlarının da değil mi düşmesi ve Türkiye'nin ithalatındaki, petrol ithalatındaki iyileşmeyi de koymak lazım.
Düşmesi, evet. İthalata bağımlılığımız, evet.
Dolayısıyla burada aslında sorun şu. Türkiye'de talep ne zaman geri gelecek? Türkiye'de bunun gerçekten e, sosyoekonomik yıkımı ne kadar ağır olacak? O da tamamıyla talebin ne kadar kısa sürede geri gelebileceğiyle alakalı.
İşte e, yani mesela biliyorsun çok konuşulan bir konuda gelişmekte olan ülkelere hani biz nasıl oluyor? Sermaye girişiyle değil mi biraz büyüyoruz?
Evet.
Yani dolayısıyla şimdi öyle bir ortam da kalmamış gibi görünüyor.
Sadece Türkiye değil hiçbir e, şey için söz konusu olduğunu düşünmüyorum.
Hiçbir gelişmekte olan piyasalar için söz konusu değil. E, o yüzden de hani o taraftan da bir şey yok. Yatırım kısmı zaten tamamıyla kapanmış durumda. Doğrudan yatırımcının da şu e, durumda biraz zor gelmesi. Yani çok parlak bir tablo yok ama çıkar yolu ne? Hani sonuçta biraz durumu da kotarmak lazım. Mesela I M F'de e, aslında koşulsuz bir e, para imkanı var. on milyar dolar, değil mi?
Evet.
Türkiye bunu kullanır mı? Kullanmalı mı?
E, burada burada evet yani şimdi oraya gelmeden önce, I M F'ye gelmeden önce Türkiye'nin bu e, fotoğraf içerisinde, büyük fotoğraf içerisinde girdiler, çıktılar, işte düşen ithalat, e, düşen ihracat ve e, turizme baktığımızda aslında sene sonuna kadar e, kıt kanaat Türkiye e, idare edebilir e, görüntüsü var bende.
Yani I M F konusundaki duruşunu da biliyoruz Türkiye'nin sonuçta. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ama tabii ki bu kolay olmayacak ve hani e, bu o, e, talebin durmasının bir şekilde yıl sonuna kadar toparlanması ve iki bin on dokuza gelmesi durumunda bence bu krizi atlatabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak eğer bunun gerisine kalırsa, eğer işte e, Eylül'de yeni dalgalar gelirse, e, eğer işte bu A V M'lerin açılmasıyla birlikte e, gerçekten vakalarda artış olursa, yani bunun kontrol edemeyeceğimiz sağlık tarafında büyük bir patlama olmazsa, bu senaryoyla e, idare, yani swap e, bence anlaşmaları, e, belki daha fazla tesar-, tasarruflarla ama e, bu senenin sonuna kadar bir toparlanma olmazsa, yani Nisan e, düzeylerinde devam eden bir talep görüyorsak e, son çeyreğe geldiğimizde, o zaman e, ben e, toplu bir para girişinin I M F'de olduğu gibi kaçınılmaz olacağını düşünüyorum.
Her şeyin rengine değişecek. Hı hı. Ama şu anda onu da tam anlamıyla konuşmak için erken mi diyorsun? Çünkü yani yani dışarının da toparlanmasını bir görelim.
Bence erken. Bence I M F için kesinlikle erken. Evet.
İçeride de biz tamamıyla hani kendi içimizde bir, bir odaklanıp dönüşümlerimizi gerçekleştirelim diyorsun.
Buse'cim burada e, bu A V M'yi açmaya mevzu. Yani şu anda bize yüz milyar dolar şak diye I M F para verse yine talep ne kadar geri gelecek?
Evet. Doğru. Ki Fed'de bunu gördük değil mi?
Yani o, o da soru.
Yani tarihinin rekor paralarını piyasaya sundu ama ilk tepkiler mesela çok farklıydı.
Tabii ki. Aynen öyle.
Bir tarafta da onu tutmak lazım. Peki Çin, yani şimdi baktığımızda yani diplomatik ve siyasi boyutunu biz hani Amerikan seçimleri çerçevesinde konuşuyoruz seninle ama e, Türkiye'nin az önce söylediğim hani swap e, anlaşması var zaten bir nokta yedi milyar dolar.
Evet.
Mesela bunu artırabilir mi? Daha fazla e, oradan para gelmesi ne demek?
Tabii ki arttırır. Şimdi e, Çin'le e, ben e, Çin'de e, yaşadım ve Çin'le iş yaptım.
Hı hı.
Çin'de iş yaptım.
Hı hı.
E, Çin'in iş yapma kültürü e, çok farklı. E, Türkiye'den e, bence birçok açıdan e, çok daha gerideler. E, serbest e, piyasa ekonomisi adına, kapitalizm adına çok çok gerideler.
Hı hı.
Dolayısıyla ben e, Çin'le Türkiye arasında e, her zaman için böyle iki artı kutup gibi birbirini iten bir ilişki e, olduğunu düşünüyorum. E, orada Çin'in bize vereceği swap line'lar, e, işte bir takım e, krediler olsun, bunların hepsinin arkasında e, Çin şirketlerine daha fazla ihale, daha fazla e, ita-, e, ihracat kapasitesi verilmekle ilgili yükümlülükler, koşullar olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Koşullar olur.
Dolayısıyla Çin'le iş yapmak her zaman pahalıdır. E, dolayısıyla e, e, tabii ki bir de tabii ki Amerika.
Bir de şöyle bir boyutu da var Amerika. Yani çünkü Amerika ile ilişkiler yani bu kadar hedefe koyan değil mi?
Tabii ki.
Yani yani bu iki bin yirmide de çok konuşulacak bir konu olduğu için yani bizim ilişkilerimiz zaten bir Rusya, S dört yüz onları da konuşurken bir de Çin buna eklenmez mi?
Tabii ki. Çok güzel bir soru. Şimdi çok doğru bir şey. Bence e, biliyorsun Trump e, yönetimiyle Ankara arasında yüz milyar dolarlık bir ikili ticaret anlaşma hedefi koyuldu.
Evet.
Şimdi bunun içerisinde Trump yönetiminin yaptığı hesap, e, Çin'le olan e, biliyorsun belli ithalat, Çin'den olan ithalat kalemlerini Türkiye'den e, tedarik edebilir miyiz? Karşılığında Türkiye bizden ne alır şeklinde.
Hı hı.
Şimdi yani her iki tarafın da çıkarlarına uyuyor. Ancak Türkiye Çin'le daha yakın bir e, ticari, e, siyasi, e, hatta hatta askeri bir şeye girerse o zaman tabii ki e, burada da işler değişecektir. Ancak aynen Rusya ile e, Ankara, Amerika'ya karşı yaptığı gibi ben Ankara'nın Çin'le de e, Rusya'ya karşı e, elde bir olsun diye e, adımlar atacağını düşünüyorum. E, bunun içerisinde e, yakın dönemde swap anlaşmasıyla bir e, can suyu e, finansman girişi dahil.
Şimdi e, iki ihtimalden daha bahsediliyor. Onları da ben biraz konuşmak istiyorum. Birisi bu hep konuştuğumuz e, mevduatlar, yani dolar e, sahibi olan vatandaşların T L'ye geçme ihtimali özendirilebilir mi?
Evet.
E, orada işte iki yüz milyar dolarlık bir rakamdan bahsediliyor ama bunun da mesela fiktif olduğunu düşünenler var. E, kısmi olarak ben de e, katılıyorum. Dolayısıyla bu bir seçenek. E, hani para e, kaynak açısından, yaratmak açısından. Bir de moratorium, yani ülkelerin iflası ki hani bu hiçbir ülkenin gitmek istemeyeceği aciretelerden biri. E, işte en son gelişmekte olan ülkeler için de e, G yedi ülkeler için G yedi toplantısında da konuşulan bir konuydu. Kısmi olarak çok zor durumda olanlar için kısmi bir moratorium öngörülebilir denildi. Bu iki ihtimal için sen ne diyorsun?
Bu Türkiye e, hiçbir zaman e, tarihinde, Cumhuriyet tarihinde e, ne AK Parti e, iktidar dönemi ne de öncesinde e, uluslararası sorumluluklarından geri adım atmadı. E, böyle bir e, şey söz konusu olmadı ve e, serbest piyasa ekonomisinin e, bir şekilde temellerinden ödün vermeyecektir.
Evet.
E, belli kısıtlamalar yapılabilir. E, örneğin işte bu üç bankaya yapılan manipülasyonla ilgili ceza.
Hı hı.
Ama Amerika'da da e, bu e, bankalar ceza alıyor.
Hı hı.
İngiltere'de de ceza alıyor. Türkiye'de de alıyorlar. Yani bir şey yanlış yapıyorsun ceza. Ama e, bu tür e, şeylerin, e, söylentilerin ben e, aza bile almak istemiyorum.
Hı hı.
E, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yani bu konuda ilelebet bir e, en ufak bir şekilde taviz vereceğini düşünmüyorum bir Arjantin'a, e, bir bir Arjantin e, gibi.
Doğru. Değil.
Orası çok net.
Zaten o, o, o ayrımı çoktan Türkiye geride bıraktı.
Kesinlikle. Evet.
Biliyorsun birçok benzetmeler yapılırdı ama Arjantin'in örneği artık bizim için bir örnek değil yani.
Ve bu tür söylentilerin de sosyal medyada olsun gerçekten zarar verdiğini e, düşünüyorum.
Kıyaslanamaz. Evet.
E, e, yani ekonomi açısından. Ama burada tekrar nereye getiriyorum? Yani dolar e, diyorsun, altın diyorsun.
Mevduat sahiplerinin T L'ye geçmesi. O çok önemli.
Şimdi burada güvenle alakalı, Buse güvenle alakalı.
Neden geç? Değil mi?
Yani aslında e, yani şu anda şu koşullar altında kimsenin aslında biriktirecek parası da yok cebinde.
Yok, evet.
Dolayısıyla yani ne yapacaksın, ne kadar e, paran vardı dolar alacaksın. Yani e, parası olan da altın mı dolar mı? Şimdi dolar hiçbir zaman için yatırım aracı değildir. Bunu tekrar ben hep söylüyorum.
Evet.
Ha, altın, bilezik de zaten bizim halkımızın bu e, değil mi e, fıtratında var.
Vazgeçilmezdi. Evet, düğünler, evet.
Vazgeçilmezi. Dolayısıyla o da değişmeyecek. Yani düğünde biz de işte kaç tane her sene düğüne gidiyoruz değil mi Buse'cim seninle?
Evet, ona da ama
Herkese ille bir tane çeyrek altın takıyoruz. Veya en fazla e, en az çeyrek diyelim.
<laughs> Bu yıl, bu yıl da altın yılı yani şu anda da onu gösteriyor şimdi bir sürü, değil mi? Hep onu da söylüyoruz. Bunu da dipnot olarak e, koymuş olalım. Peki, e, ekleyecek bir şeyin yoksa veda edelim.
Evet, iki bin yirmi yılındaki gelişmeler önemli. E, tüketici e, hane halkının talebinin nereye gideceği önemli. Ekonomi güven demektir. E, güveni sağlamak için atılacak olan her adımda e, bizi daha iyi günlere, refaha götürecektir.
Evet, piyasaların açılması lazım, çarkların işlemesi lazım. İşte hem yurt dışında hem yurt içinde, değil mi? Bir an önce e, ekonominin e, temel göstergelerine dönmesi lazım.
Evet.
Çünkü rakamlar çok da e, huzurlu değil. E, ama biz size sağlıklı ve huzurlu günler diliyoruz. E, tekrar görüşmek dileğiyle de hoşça kalın diyoruz.